İkisini de bilen tek kişi de Ayaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival oynayacağız.
Yani ben kim neyini bilmediğini bilmiyorum. Bildiğim Ayaz'ın Öykü'yü hala seviyor o kadar.
Ne? Survival.
Ha, Ayaz bunu biliyor mu?
Şimdi burada.
Onu bilmiyorum.
Köyde doğum. Köyde mi doğmak istiyorsunuz?
Sivaslı Sivas. Ha? Ee, bilmiyorum.
Köyde doğmayalım. Survival. Tıklıyoruz. Alt kalsın öyle. İstediğinizi yazabilirsiniz.
Ankara'da.
Yazabilirsiniz.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Evet, burada doğduk.
Dakika meselesine kadar
Bir dakika arkadaşlar.
Polis seni bir daha hiç aramadı.
Sonra böyle
Hayatım, o konu kapandı artık. Bırak gitsin.
çok küçük oldu bu da.
Ya ne bileyim, içimde garip bir his var.
Biraz büyütelim.
Sanki bir şey olacak, her şey ortaya çıkacakmış gibi.
Bir dakika, biraz da küçültelim.
Öyle bir şey olmayacak.
Döveceğim size ha.
Ya Ayaz öğrenirse?
Siz demiyorum arkadaşlar, pardon, kendinizi alınmayın.
Babasının atölyesinin annesini yaktırdığını.
Ha, tamamdır.
O zaman ya benim
Ben video çekiyorum, çok kasıyor. Yoksa hiç kasmadı.
Söylemezsek öğrenirse başka bir yolu yok. Ya bir de Mete var tabii. Her şeyi biliyor ama sessiz duruyor. Bence boş yere endişe ediyorsun. Bitmiş gitmiş bir olay. Artık bunları takma kafana.
İlk olarak bundan kesiyoruz.
Erik mi o? Evet. Hem de tuzlu.
Ya Allah amına koyayım, tövbe ya.
Bu gizemi çözmenin tek bir yolu var.
Pardon arkadaşlar.
Ayaz'ı konuşturacağız. Ha Şeyma'cığım, çok kolaydı gerçekten. Ya duvarı konuşturmak daha kolay diyorum sana. Tamam tamam tamam. O zaman Ayaz'ın ee, sana her şeyi anlatmaya en yakın olduğu an hangi andı? Ünlü dolap mı? Yok. Yani o da var ama sandalyeye bağlıyken çok yaklaşmıştı. Kızlar benim bir fikrim var ama sakın gülmeyin. Ay tamam söyle, gülmeyiz be. Ayaz'ı bağlayacağız.
Şöyle ilk başta yapalım. otuz iki tane alalım.
Nasıl ya?
altmış dört tane yapalım. altmış dört tane yapalım mı?
Ay nasıl da? Madem bu adam eli kolu bağlıyken konuşacakmış gibi oluyor, biz de o zaman bağlarız gider. Bağlayalım kız valla.
Sessiz ol.
Sen onu konuşturursun.
Video çekiyor.
Ha olur da konuşmazsa arada
Video çekiyor, sessiz ol.
Hı? Ay tamam tamam tamam. Sen ne diyorsun Öykü?
Sessiz. Dört tane daha bu yeter herhalde. kırk sekiz tane oldu. kırk sekizde de idare edebiliriz. Ve karşımıza hemen mağara çıktı. Şöyle yapalım.
Şaşırdın mı bizi gördüğüne?
Evimiz buradan başlasın.
Bence çok sevindi değil mi? Ya Ayaz?
Ohe ohe. Küçük yapacağım, sonra büyüteceğim.
Ayaz'cığım. Bir şey olduğu yok, otursana.
Ben niye oturuyorum, siz oturun.
Aa, olur mu? Otur otur sen ya, otur otur otur.
Bir dakika, ne karıştırıyorsunuz siz?
Hiç, hiç sohbet etmeye geldik.
Benim işe gitmem lazım, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, şunları kesmemiz lazımdır. Şöyle. Sonra şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, kapımız kapımız yapacağız. Hadi be, hadi hadi. Davay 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 davay. Evet arkadaşlar, sonraki videoda kaldığımız yerden devam ederiz.